Tertemiz.
Çok iyi. Ön ayağın düz dursun şimdi. Kollar da geldi. Mükemmel.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Barış Arduç'tan Hande Erçel açıklaması. Keşke daha uzun süre birlikte rol alsaydık. Hande Erçel ile partner olan Barış Arduç son yaptığı açıklama ile gündeme geldi. Barış Arduç ile ilk kez Rüzgara Bırak filminde birlikte rol alan Hande Erçel hakkında yorumlarını aktardı. İşte konuyla ilgili detaylar. Çekimlerimiz bitti, hatta çok çabuk bitti. İçimize sinen bir proje oldu diye Barış Arduç Hande Erçel ile ilgili şunları söyledi. Hande şahane bir insan. 25 güne kadar beraber çalıştık. Keşke daha uzun olsaydı. Müthiş uyumlu bir hanımefendi diye sözlerini söyledi.